Herkese merhaba, ben Semih. Gecenin bir yarısı size seslenilmesi üzerine uyandığınızı düşünün. Orada olmadığına emin olduğunuz halde anneniz veya babanız sizi yan odada içeriye çağırıyor. Ne yapardınız? Sizlere bana ait olan Paranormal Hikayeler T R isimli Reddit sayfamda bir kullanıcı tarafından paylaşılan paranormal bir hikayeyi anlatacağım. Bunun gibi daha farklı içeriklerin gelmesini isterseniz ve bana destek olmak isterseniz videoyu beğenip abone olmanız fazlasıyla yeterli. Bu arada Spotify Podcast'te iki bin iki yüz seksen takipçiye ulaşmışken YouTube kanalımda sadece altı yüz seksen abonem var. Aralarında çok büyük bir takipçi farkı var. Eğer podcastlerimi ve videolarımı beğeniyorsanız emeğimin karşılığı olarak YouTube iPasha kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Aynı zamanda Mete ile yaptığımız komedi kategorisindeki Aynen Podcast'te açıklamadaki linklerden ulaşabilirsiniz. Aynen için bir Discord sunucusu oluşturduk. Sizleri de oraya bekliyorum. Ara ara takipçilerle bir ses kanalında toplanıp muhabbet ediyoruz veya birlikte film izliyoruz. Gelin ve birlikte muhabbet edelim. Aynı zamanda korku hikayeleri paylaştığım Korku Sarmalı'na YouTube kanalımda oynatma listelerim kısmından veya Spotify Podcast üzerinden ulaşabilirsiniz. Bu arada Instagram kişisel hesabım Semih alt tire Ozvatan, isterseniz takip edebilirsiniz. Bütün linklere açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Hadi hikayeye geçelim. Siz hiç kendi evinizde yaşamaktan korktunuz mu? Merhaba arkadaşlar, ben Atakan. Size birkaç yıl önce kendi evimde yaşadığım paranormal olayı anlatacağım. Şu anda yirmi üç yaşındayım ve ailemle birlikte yaşıyorum. Bu olay ben on yedi yaşındayken oldu. Ben her zaman doğaüstü varlıkları, cinleri, melekleri merak edip araştırmışımdır. Ve fal bakmaya da merak sarmıştım. O zamanlar bu merakımın en üst düzey zamanlarıydı. Gece gündüz bu varlıkları ve doğaüstü olayları araştırıyor, bununla ilgili videolar izliyordum. Fal nasıl bakılır? Gerçekten bir insanın hayatı falda nasıl okunur gibi içerikleri de okuyor ve izliyordum. Çok fazla düşündüğüm ve araştırdığım için olacak ki artık uykumda bile bu tür varlıkları ve olayları görüyordum. Ancak artık çok az uyuyor ve çok fazla araştırma yapıyordum. Arkadaşlarıma, çevremde kim varsa herkese fal bakıyordum. Ve gittikçe fal konusunda başarılı oluyordum. İnsanlar bana fal baktırmak için para bile teklif etmeye başlamıştı. Yaşadığım korkunç olaydan birkaç gün önce özellikle gece saatlerinde tuhaflıklar yaşamaya başladım. İlk gece evde herkes uyurken tıkırtılar, mobilyalardan tuhaf sesler çıktığını duydum. Ancak aldırış etmedim. Çünkü bu tür durumların genleşmeden veya ufak çaplı sarsıntılardan olabileceğini düşündüm. Üç gece boyunca bu tıkırtılar devam etti ve ben hiçbirine aldırış etmedim. Dördüncü gece evin içinde birilerinin yürüdüğünü, bazen konuştuğunu duydum. Ancak bunun da parkelerden çıkan tıkırtılar olduğuna kendimi inandırdım. Beşinci gece yani aynı tıkırtılar ve yürüme sesleri vardı. Ancak bu sefer bu sesler iyice artmıştı. Ama tuhaf olan bir şey daha vardı. Birisi beni izliyordu.
Odamın kapısının önünde karanlıkta birinin beni izlediğini hissettim ve içime huzursuzluk çöktü. Telefonumun ışığını açtım ve oraya doğru tuttum. Odada kimsenin olmadığını gördüm ve içim rahatladı. Uyumaya karar verdim. Daha sonra rüyamda da birinin beni izlediğini gördüm ve korkarak uyandım. Uyandığımda korkudan neredeyse kalbim duracaktı. Çünkü küçük kardeşim başımda gözlerini dahi kırpmadan beni izliyordu. Ama bu normal bir izleme değildi. Ağzı açık, kafası iyice eğik ve gözleri sonuna kadar açık bir şekilde beni izliyordu. Kardeşime bir süre boyunca bakarak kaldım ve korkudan tek kelime edemedim. Kendime geldiğimde, "Abicim, neden bana öyle bakıyorsun? Bir, bir, bir şey mi oldu?" diye sordum kekeleyerek. Kardeşim ona soru sorduğum anda yatağına giderek uyumaya devam etti. Çok şaşırmış ve acayip derecede korkmuştum. Saate baktığımda saat sıfır üç kırk altıyı gösteriyordu. Kendi kendime, "Ne oluyor bu çocuğa? Gecenin bu saatinde aklımı aldı amına koyayım," deyip tekrar uyumaya çalıştım. Ama tabii ki uzun bir süre bunu başaramadım. Sabah uyandığımızda kardeşime, "Dün gece neden başımda öyle dikilip beni izledin? Senin yüzünden bir daha uzun süre uyuyamadım. Komik olduğunu mu zannediyorsun?" diye çıkıştım. Kardeşim de şaşkınlıkla, "Abi ne dikilmesi, ben bütün gece uyudum, hiç yataktan kalkmadım ki," dedi. "Yalan söyleme Gizem. Ne altlar karıştırıyorsun? Beni neden korkutmaya çalışıyorsun bilmiyorum ama bir daha aynı şey olursa bu sefer sakin kalmam, haberin olsun," diye bağırdım. Annem yanımıza gelip neden bağırdığımı sordu ve ona olanları anlattım. Kendisi zaten bu tarz konularda ürkek olduğu ve çok fazla konuşmayı sevmediği için bana, "Oğlum, artık şu araştırmaları bırak. Başına dert açacaksın. Kardeşine de bağırma. Kız bir şey yapmadım diyor. Bir daha bu tarz şeylerle uğraştığını görmeyeyim. Geceleri de duanı okuyup öyle uyu. Ha bu arada bir de bir daha fal baktığını görürsem senin için kötü olur," dedi ve konuşmama bile izin vermeden odadan çıkıp gitti. Tabii ki de haklıydı. Ancak ben merakıma ve bu ilgiye karşı koyamıyordum. Hem ne olabilirdi ki? Ben onları kızdıracak bir şey yapmıyordum sonuçta, diye düşündüm her seferinde. Korkunç olayın yaşandığı gece bir önceki geceden korktuğum için gözüme uyku girmiyordu. Ama bir yandan da araştırma yapmak istemiyordum. Bu yüzden kulaklığımı takıp müzik dinlemeye ve telefonumdan oyun oynamaya başladım. Kulaklığımın sesini sonuna kadar açtım. Asla dışarıdan ses gelmiyordu.
Bu şekilde yaklaşık iki saat vakit geçirdim. İki saatin sonunda, yani gece saat üç buçukta babamın bana bağırdığını duydum.
Atakan!
Kendi kendime, bu ses ne lan?
Atakan!
Diye söylendim. Şaşkınlıkla sesi biraz kıstım ve dinlemeye başladım.
Atakan!
Evet babam bana sesleniyordu. Kulaklığın birini kulağımdan çıkardım ve iyice sese kulak verdim. Babam bana çok boğuk ve acı çeker bir sesle
Atakan! Atakan buraya gel!
diye bağırıyordu. Babamın uyumadığımı anladığını düşünerek siktir ya şimdi bir ton laf işiteceğim diye kendi kendime düşünerek kulaklıkları çıkartıp sesin geldiği yöne doğru gittim. Ses tuvaletten geliyordu. Baba, iyi misin, ne oldu? Diye seslendim. Atakan, içeri gel diyordu. Baba ne oldu söylesene. Sana mı bir şey oldu? Diye tekrar sordum. Bu sefer boğuk ama sinirli bir sesle
İçeri gel Atakan!
diye bağırdı. Tam içeri doğru yöneldiğim sırada tuvaletin ışığının kapalı olduğunu fark ettim. Baba ışığı neden açmadın? Dur ben açıp geliyorum dedim ve ışığı açtım. Ama açtığım anda babam resmen
Işığı kapat!
diye kükredi. İçimden ya ne oluyor bu adama gece gece amına koyayım diye geçirdim. Ve babama tamam kapattım baba ama neden açmıyoruz, ne oluyor? Orada her şey yolunda mı? Diye sordum. Ancak babam hala
Atakan buraya gel!
diyordu. Oflayarak tam kapıyı açacaktım ki kapı kolunu tuttuğum anda içimde bir korku oluştu. Geri çekilerek baba ben en iyisi bir annemi çağırayım deyip geri döndüm. Ama babam sinirlendi ve
Buraya gel seni piç kurusu! İçeriye gel dedim!
diye bağırdı. İyice korkarak yatak odasına gittim. Kapıyı açıp annemi uyandıracaktım ki gördüğüm şeyin karşısında az kalsın kalp krizi geçiriyordum. Babam annemle birlikte uyuyordu. Babam yataktaydı. Nasıl olur lan bu? Diye bağırdım ve dizlerimin bağı çözüldü. Direkt yere çöküp korkudan titreyerek ağlamaya başladım. Annem yataktan fırladı. Ay bismillah ne oluyor oğlum? Diye bağırdı. Sonra ışığı açıp beni o halde görünce annem de çok telaşlandı. Işığı açınca babam da uyandı. O da yataktan kalkıp yanıma geldi. Atakan ne oldu oğlum? Niye ağlıyorsun? Dedi. Korku ve şaşkınlıkla birkaç dakika hiçbir şey söylemeden titreyerek ağladım. Annem ve babam başımda beni sakinleştirmeye çalışıyor ve benden biraz korkuyorlardı.
Biraz kendime geldiğimde kekeleyerek de olsa, "Baba, sen az önce beni tuvaletten çağırdın. Tuvaletin ışığı kapalıydı. Açtığımda bana bağırdın ve kapattırdın. Annemi çağıracağımı söylediğimde bana küfür ettin. Annemi kaldırmak için buraya geldiğimde sen, sen burada uyuyordun." Babam ve annem şaşkın şaşkın bana bakıp dediklerimi anlamlandırmaya çalıştı. Babam, "Oğlum ne saçmalıyorsun gece gece yatıyor. Kesin rüya falan gördün sen. Allah Allah," deyip yatağına geri döndü. Annemse bana uzun uzun bakmaya devam etti. "Anne ne olur bana inan, çok korkuyorum. Babam az önce tuvaletten bağırdı. Beni tuvalete çağırdı," dedim ağlayarak. Annem, "Oğlum rüya görmediğine emin misin?" diye sordu. Anne yemin ederim uyanıktım. Kulaklıkla müzik dinliyordum. Hatta son ses müziğe rağmen babamın sesini duydum. Sanki kafamın içinde bana sesleniyor gibiydi. Yemin ederim yalan söylemiyorum, dedim titremeye devam ederek. Annem ne olduğunu sanırım o anda anladı ve direkt dua okumaya başladı. "Oğlum bir daha ne fal bakıyorsun ne de araştırma yapıyorsun. Sakın diyorum sana, sakın yapma," dedi sadece. Odama geçip dua etmeye başladık. Daha sonra annem, "İçin biraz olsun rahatladı mı?" diye sordu. Başımı onaylar gibi salladım. Bütün gece boyunca dua ettik. Sabah ışıklarıyla ikimiz de odamda uyuyakalmışız. O gece duyduğum şey her neyse, eğer içeri girseydim bana neler yapacağını asla tahmin edemiyorum. Aslında ediyorum ama bunları düşünmek dahi istemiyorum. Bu olaydan sonra bir daha bu tarz şeyler araştırmayacağıma, fal bakmayacağıma and içtim. Ve o günden beri hiç fal bakmadım, araştırmadım. Her gece, her gün dua ederek hayatıma devam ediyorum. Hala aynı evde yaşıyoruz ve hala o tuvaleti kullanıyoruz. Ama ben hala bu evden korkuyorum. Video ve olay hakkındaki görüşlerinizi veya önerilerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Sizler de bana ait olan Paranormal Hikayeler T R isimli Reddit kanalımda başınızdan geçen korkunç, paranormal veya kurgusal korku hikayelerinizi paylaşabilirsiniz. Belki de bir sonraki videoda senin hikayeni seslendiriyor olurum. Bana destek olmak için YouTube kanalıma abone olmanız ve videomu beğenmeniz fazlasıyla yeterli. Bir sonraki görüşmemize dek kendinize çok dikkat edin.